Evet arkadaşlar, Almancı Oluyoruz kanalının ilk videosu.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Şu anda Berlin kapısındayız. Biz bu kanalda herkese Almanya'yı adım adım gezdireceğiz inşallah. Ve bunu zaten ileri videolarında da size nasıl geleceğinizi, neler yapacağınızı, gelmeniz hakkında ne tür bilgiler, yani hepsini size inşallah zamanla söyleyeceğiz. Ama şu anda Berlin kapısındayız. Şimdi anın tadını çıkarın. Ne yapıyorlar? German. Buralar değil yani. Abi buraya geldiğimden beri var ya bir sıcak yüzü göremedim ha. Allah.
Canım Gökhan, biraz da Almancanı geliştirirsen iyi olur. Yani bizim burada bir senemiz oldu yani.
İnşallah o da olacak. Evet, herkes buraya akın ediyor ya.
Evet arkadaşlar. Bu güncel videomuz. Tarihi söyle.
Tarih bilmiyorum. Ama 2023'te olduğumuzu biliyorum. Dört silahşörlerin olduğu yer burası işte. <laughs> Galiba konsere denk geldik.
Niye?